Merhaba Nergislerim, nasılsınız? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bu hafta Kemal Sunal'ı öğreneceğiz hep beraber. Kemal Sunal gülmeyi ve güldürmeyi çok seven biri. Ve sizinle bu hafta yine bir hikaye paylaşmak istiyorum. Bu hafta yine sizinleyim. Hikayemizin adı Bay Mutlu. Bakalım Bay Mutlu neler yaşadı? Bay Mutlu, Mutlu Diyar'da bir dağın eteğindeki, ormanın yakınındaki bir gölün kıyısındaki küçük bir evde yaşıyordu. Günlerden bir gün Bay Mutlu ormanda gezintiye çıktı. Uzun mu uzun ağaçlardan gezinirken tuhaf mı tuhaf bir şeyle karşılaştı. Hem de çok tuhaf bir şeyle. Ormanın en yüksek, en ulu ağaçlarından birinde bir kapı çarptı gözüne. Öyle büyük bir kapı değildi ama sonuçta kapıydı işte. Doğruya doğru bu bir kapıydı. Küçücük, daracık, sapsarı bir kapı. Evet, kesinlikle bir kapıydı. Bu kapının ardında kim yaşıyor olabilir ki? Diye düşündü Bay Mutlu. Ve yavaşça çevirdi küçük sarı kapının kolunu. Kapı kilitli değildi. Bir anda ardına kadar açılıverdi. Küçücük, daracık, sapsarı kapının ardında kıvrılarak inen küçücük, daracık bir merdiven vardı. Bay Mutlu toz toparlak, yüz yuvarlak, iri mi iri gövdesini daracık kapıdan zar zor geçirdi. Merdivenlerden aşağı inmeye karar verdi. Döne kıvrıla kıvrıla döne aşağı doğru indikçe indi. Uzun zaman sonra en sonunda merdivenin en alt basamağına ulaştı Bay Mutlu. Tam karşısında bir kapı daha vardı ama bu kapı kıpkırmızıydı. Bay Mutlu kapıyı çaldı. "Kim var orada?" dedi içeriden bir ses. Ne de ağlamaklı bir sesti. Ağlamaklı ses tekrar sordu. "Kim o?" Bay Mutlu kapıyı yavaşça aralayıp içeri girdi. Küçük bir taburede tıpkı Bay Mutlu'ya benzeyen biri oturuyordu. Evet, tıpatıp Bay Mutlu'ya benziyordu. Tek fark Bay Mutlu gibi mutlu olmamasıydı. Öylesine mutsuz, öylesine hüzünlü, öylesine mutsuz bir hali vardı ki. "Merhaba," dedi Bay Mutlu. "Tanışalım mı? Benim adım Bay Mutlu." Bay Mutlu'ya benzeyen ama mutlu olmayan adam, "Öyle mi?" dedi. Burnunu çekip iç geçirdi mutsuz bir şekilde. "Benim adım Bay Mutsuz. Dünyanın en mutsuz adamıyım." Bay Mutlu şöyle dedi. "Neden bu kadar mutsuzsun ki?" Bay Mutsuz, "Öyleyim de ondan," diye karşılık verdi.
Sen de benim gibi mutlu olmak istemez miydin? Diye sordu Bay Mutlu. Mutlu olabilmek için her şeyimi veririm diye cevap verdi Bay Mutsuz. Ama o kadar mutsuzum ki diye devam etti. Bay Mutsuz suratını daha da asmıştı. Bay Mutlu hemen düşünüp taşındı. Hızlıca bir plan yaptı. Sonra gülümsedi ve Bay Mutsuz'a beni takip et dedi. Nereye gidiyoruz diye sordu Bay Mutsuz. Bay Mutlu soru sorma dedi ve küçücük, daracık, kıpkırmızı kapıdan dışarı çıkıverdi. Bay Mutsuz bir anda duraksadı. Ama sonra Bay Mutlu'nun peşine takıldı. İkisi birlikte daracık merdivenlerden döne kıvrıla yukarı çıktılar. Çıktılar, çıktılar, çıktılar. Sonunda kendilerini ormanda buldular. Bay Mutlu, beni takip et dedi yine. Birlikte ormandan geçip ulaştılar Bay Mutlu'nun evine. Bay Mutsuz uzunca bir süre bir Mutlu'nun evinde yaşadı. Bay Mutsuz sence hala mutsuz muydu? Mutsuzluk mutlu diyarına fazla dayanamadı ve Bay Mutsuz'dan yavaş yavaş uzaklaştı. Bay Mutsuz'un içine mutluluk dolmaya başladı. Dudaklarının iki ucu artık sarkmıyordu aşağı. Üstelik dudaklarının uçları yavaş yavaş yukarı doğru kıvrılmaya başlamıştı. Ve sonunda Bay Mutsuz o güne dek hiç yapmadığı bir şey yaptı ve gülümsedi. Sonra da kıkırdadı. Sonra biraz daha yüksek sesle güldü. Ha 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 dedi. Ve derken yüreğinin derinliklerinden gelen coşku ile kahkahalar atmaya başladı. Bunu gören Bay Mutlu çok neşelendi ve birlikte gülüyorlardı. Kahkahalarının sonu gelmiyordu. Gözlerinden yaşlar gelene kadar güldüler, kahkaha attılar. Bay Mutsuz ve Bay Mutlu kahkahalar atarak yerlerde kıvranıyordu. Gülmekten katıla katıla evden dışarı çıktılar. Onların kahkahaları ormandaki bütün herkesi mutlu etmeye ve güldürmeye başlamıştı. Evet, öykümüz burada bitti. Bay Mutlu, Bay Mutsuz'u mutlu etmeyi başarmıştı ve hatta ormandaki bütün herkesi mutlu, her şeyi mutlu etmeyi başarmışlardı. Ağaçlar, çiçekler, ağacın yaprakları, yerdeki toprak bile mutlu olmaya, kahkaha atmaya başlamıştı. Çünkü mutsuz olan birini mutlu etmek herkesi mutlu eder, neşelendirir. Ve sizler beni mutlu etmek için, kendinizi mutlu etmek için bir tane mutlu yüz ifadesi olan bir maske tasarlamanızı istiyorum. Tasarladığınız maskeleri heyecanlı bir şekilde bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın.